Şimdi eve geri döndük ve yapılacak işleri halletmeye, birazcık böyle rutinleri oturtmaya başladım. Bununla beraber bugün pazartesi. Bu sene işe birazcık daha sıklıkla gideceğim. Saat dokuza yaklaşıyor. dokuzda işbaşı yapacağım ama o zamana kadar birazcık oturup kahve içip hem sizinle sohbet edeyim hem de burada takılalım diye düşündüm. Um, Ev biraz daha toplu çünkü bir toplu bırakmıştık giderken. Ay hiç yapmadığım bir şeydir ama çok güzel oldu. Dönüşte böyle ev tertemiz gibi geldi. Aynı zamanda da birazcık daha böyle ım, şey yapmaya çalışıyorum ya, düzenli böyle ev işlerini halletmeye çalışıyorum. Mesela her sabah ben kahve yaparken en az bir on dakikam oluyor pişene kadar. Niye o zaman hani bulaşıkları hızlıca bir yıkamayayım? Um, böyle şeyler düşünüyorum çünkü yoksa böyle bende de Daniel'da da hani biriktirip biriktirip bir anda yapma şey var. O zaman da hani yaptıktan sonra çok iyi hissediyorum, ev çok güzel falan diye. Ama nadiren yaşanan <laughs> hisler oluyor. O yüzden birazcık daha düzenlemeye çalışacağız. Bu sırada podcast yayınladım. Nereden çıktı ben de çok bilmiyorum ama yani böyle şey hissettim. Video olduğu zaman bir daha böyle hmm, nasıl diyeyim, sohbet halinde olmasını seviyorum. Birazcık daha mesela takılabilirim, şey yapabilirim, çok önemli değil. Ve videoda nasıl gözüktüğümü de önemsiyorum. Yani bu yüzden de mesela bakıyorum burada nasıl çıkıyorum falan diye ki bir halt gibi çıkmıyorum <laughs> şu an. Daha hazırlanmadım. Güne hazırlanacağız. Um, ama aynı zamanda böyle daha derin konuları hem videoda konuşmak bir tık daha zor bence. E, çünkü konuya odaklanamıyorum. Birazcık daha hani böyle sonuçta kameraman da benim, editör de benim ya. <laughs> O yüzden biraz daha böyle açılara, angle'lara falan odaklanıyorum. O yüzden çok derin konuları konuşmak zor geldiğini hissettim. Çünkü konuşmak istediğim bazı konular vardı ve hiç oturup canım video çekmek istemedi onlar için açıkçası. Um, şey videolarına devam ederim gene. Yani böyle kafama estikçe hani bir nasıl diyeyim bir bilgi ihtiyacı olursa işte Amerika'da yaşam şu bu hani bu tür bilgi videoları okey. Ama geri kalan böyle biraz daha derin düşüncelerimi um, paylaşmak için podcast'ın daha ideal olduğunu düşündüm. Böyle bir şey. Böyle bir şeye başladım. İlk hatta podcast'imde de yani şeyden bahsettim. Aile ve arkadaşlık özellikle. Hatta biraz da romantik ilişkilerde ikinci bahar mümkün mü? Um, hepimiz çok değişiyoruz. Yani ben bunun mümkün olduğunu düşünüyorum ve bununla ilgili birazcık sohbet ettik podcast'imde.
Yay, podcast'im diyebiliyorum artık. Wow. Bu da cool bir şey. <laughs> Artık podcast'im diyorum. Çok alıştım ya. Gerçekten bir bölüm yayınladım. Devam edip etmeyeceğime de yüzde yüz emin değilim. Bakalım. Ya konuşacak bir şeylerim oldukça paylaşmayı seviyorum. I like that. Ya böyle şu alanım ya kendime yarattım. Sonra siz dahil oldunuz. İzlemeye başladınız. Ben böyle hatta New York'ta böyle insanlarla falan tanıştım bazen. Hani benim videolarımı görüp buraya gelen ki yani beni çok mutlu ediyor bu. Hani böyle çok küçük ama böyle kendime çok dünya tatlısı bir alan yarattığımı hissediyorum. Yani bu yüzden hepinize çok teşekkür ederim. Yani yorumlarınızın hepsini okuyorum. Tekrar tekrar <laughs> okuyorum. Sonra onlara cevap vermeyi seviyorum. Um, aynı zamanda böyle beğendiğiniz beğenmediğiniz şeyler hepsi çok okey. Ben ve çok saygılı ve güzel bir community'miz var zaten. Community dediğim hani beş kişi falanız ama <laughs> yani bu bilmiyorum benim daha çok hoşuma gidiyor sanırım. O yüzden biraz daha böyle iki bin yirmi üç yirmi ikide şeye çok daha odaklıydım. Hani nasıl kendimi duyurabilirim, nasıl işte daha çok kitleye ulaşabilirim. Bu senenin düşüncesi şu sanırım. Yani ben şu an çok kendime mutlu ve güzel bir alan yarattım ve hani burada devam etmek istiyorum. Hani çok büyümesine artık odaklı değilim. Hani sadece daha böyle kendimi nasıl geliştiririm burada? Sizinle etkileşimde olmak benim için daha önemli. Ya böyle buluş, meetup falan yapıyorlar ya. Ay ben çok isterim öyle bir şey yapmak. Ama yani o kadar hani bir kitle yok açıkçası. Olsun. Buralara gelirseniz yazın. <laughs> Ben de öyle meetup yapıyorum. Aa, böyle. Tipime baktıkça şu an kamerada olmalı mıyım? I don't think so. Ama olsun. Bugün de böyle. Um, başka ne söyleyecektim iki bin yirmi dört ile ilgili? Katar'a gittik. Katar'da ailemle vakit geçirdim. Ya çok güzeldi. Gerçekten. Onları da çok özlemişim. Bir arkadaşımla konuşuyordum. Ya şey çok ilginç. Hani biz özellikle Amerika'da yaşıyoruz ya, bazen hepimiz şey yaptığımızı düşünüyorum. Hani eski hayatımızı biraz ileri itiyoruz ve sanki dönsek onu orada bulamayacakmışız gibi diyoruz. Eski hayat derken mesela aile evinde meyve yiyip televizyon izleme hayatı diyelim. Yani ama hiç öyle olmuyor. Yani bir arkadaşım geçen çok uzun seneler sonra gitti ve şey dedi, yani hiçbir şeyin değiştiğini düşünmüyorum. Aynı hani gittim, oturdum. Kendi evim, hani Ve bu bağı bazen de biz burada canımız acımasın diye koparıyoruz. Hani çünkü uzaktayız, hani buna sahip olamayacağımız şeylere hani tükaka deriz ya. Biraz da o zaten özlediğim bir şey değildi gibi düşünüyoruz ama uzun dönemde bence o bağı canlı tutmak yani insanın hisleri ve duyguları için çok önemli. Niye <laughs> bu podcast'ta konuşacağım dedim şu an. Aa, gitti gene düşünceler, fikirler bilmem ne. Oh well. Neyse. Utandım. Utanınca şöyle bir şey yapıyorum. Terapide falan e, video terapi yapıyoruz. Bir şey anlatıyorum ve utandığım zaman böyle yavaş <laughs> yavaş kameradan çıkıyorum. Ve terapistim bunu çok güzel yakalıyor. Bana diyor Pelin geri gelir misin? Ne oldu? <laughs> Yavaş yavaş şeyden çıkıyorum. Arada diyorum sesiniz gitti. Duyamıyorum. <laughs> Yüzleşmek istemediğim şeylere tabii bir defans mekanizmam olabilir. Ne çektim bilmiyorum ama video kameramın şey şarj bitiyor şu an. <laughs> Oh well. Şimdi zaten birazcık burada dinleneceğim. Bir şeylere bakacağım. Ee, sonra da iş başına otururum. Bir iki saat bir işte belki o kadar bile değil ama fokus bir iş yapmam lazım. Sonrasında toplantılar genelde öğleden sonra olacak. Şimdi ben biraz relaxlamaya çalışayım. Ama şu an çok heyecanlıyım ya. Uzun zaman sonra vlog çekiyorum. Hasta değilim. Bir buçuk ay hastaydım. It's nice. Very nice. Bu arada bunu annem Atina'dan aldı. Shout out to Nurpınar. Çok güzel değil mi? Neyse. Bir ara size Pinterest boardlarımı gösterebilir miyim? Çünkü hani benim en gizli ve saklı isteklerim, güzel bulduğum her şey orada. Pinterest board'umu gören böyle beynimi görmüş gibi olabilir. <laughs> En azından estetik açıdan. Yani tabii ki bütün böyle fikirlerim, düşüncelerimle ilgili pek bir şey yapmıyorum ama yani estetiksel açıdan neyi güzel bulduğumla ilgili çok hayallerimi falan bayağı görmüş olabilir. Ki paylaşayım o zaman, ne bir onu görmediniz. Oh wow. Çok mu İngilizce konuşuyorum şu an? Olabilir. Neyse. Ay, İkizler Burcu'yum ben. Bunu söyledikten sonra böyle düşüyorum subscriber'lar. Olabilir. Kader kısmet. İkizler çok da etrafımda vardır. Severim. Şöyleyiz. Denk gelince çok yükseliyoruz falan.
Pongo mi abrigo, pongo mi lápiz y libreta, mi amuleto, mi espejo en la maleta. Porque Ya no volveré aquí. Tengo que irme lejos de ti.
Bugün ıspanaklı börek gibi bir omlet yapacağım. Yani içine böreklik bir şey yok. Sadece normal ıspanak, işte um, peynir, yumurta falan ama içine birazcık da badem unu koyacağım. Bakalım nasıl olacak. Daha hiç böyle bir şey denemedim. Domates koysam yok. Domatesi yanında yerim. O yeşillikli bir omlet yapacağız.
Porque ya no me quedaré aquí. Tengo que irme lejos de ti. Viejo camino, nuevo destino, y lo único que reconozco son las estrellas en el cielo. Porque tuve que partir de aquí. Tengo que irme lejos de ti. Dejo amigos y para contar dejo mi historia. Traigo conmigo buenos recuerdos en mi memoria. Porque ya no puedo vivir.
Bugün güya hazırlanacaktım. Hazırlanamadım. <laughs> Böyle işe devam ediyorum. Ya evden çalıştığım günler biraz gerçekten öyle oluyor ne yazık ki ama um, olduğu kadar, yani her gün her şey olacak diye bir şey yok. Olduğu kadar, şu anda da bu kadar oluyor. Um, yapmam gereken birçok şeyi hallettim ama o yüzden çok iyi hissediyorum bugün konusunda. Umarım e, iş çıkışı da Spora gitmeyi planlıyorum. Şimdi çalışmaya tekrar dönmem lazım. Ona döneceğim. Um, hala daha toplantılarım var. Saat daha iki buçuk gibi. New York'ta sürekli kornalar. Sucks. New York'ta demek istemiyorum. Şehir hayatı genel anlamda ya. Şehir içinde oturunca böyle oluyor biraz. Neyse. Bugünlük size güle güle diyorum. Hoşça kalın.